Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü konuğumuz Memduh Şevket Esendal. Öncelikle kendisine merhaba diyoruz. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Merhabalar herkese, hoş bulduk. Türk Edebiyatı'nda Çehov tarzı öykünün ilk temsilcisi olarak sizi burada görmek oldukça mutluluk verici. Teşekkür ederim. Yazın hayatına nasıl başladınız? Kısaca özetlemek isterseniz neler söylemek isterdiniz? İlk hikayelerimi bin dokuz yüz on altıda yazdım. Ancak bin dokuz yüz yirmi beşten sonra yayımlandı. Hikayelerinizde ele aldığınız konular nelerdir? Memur, esnaf gibi halkın içinden kişileri hikayelerimde konu aldığımı söyleyebilirim. Ayrıca küçük insan, evlilik, aile, kadın erkek, yöneten yönetilen gibi konuları da hikayelerimde işledim. Hikayelerinizde karamsarlık, ümitsizlik, acı ve alayın yer almaması da sevindirici. Teşekkür ederim. Üslubunuz hakkında da kısaca bilgi verirseniz sevinirim. Eserlerimde sade bir üslup kullanmayı tercih ettim. Konuşma diline dayanan, yeni yazı dilinin de öncülüğünü yapan yazarlar arasında yer almak güzel bir duygu olsa gerek. Topluma ayna tutan bir sanatçı olduğumu söyleyebilirim. Toplumun aksayan yanlarını, insanların psikolojik sorunlarını, ruhsal durumlarını ele aldım. Bu konuyu biraz daha açmak ister misiniz? Kısaca hayatı ve olayları nesnel bir şekilde yansıtmaya çalıştım. Edebiyatsız edebiyat yapmaktan yanasınız yani. Kesinlikle. Peki işlediğiniz kişileri hangi şehirden seçtiniz? İstanbul ve Aksaray'daki orta tabakadan seçtim. Bize son olarak eserlerinizi saymak ister misiniz? Elbette. Roman, Ayaşlı ve Kiracıları, Miras. Öykü, Otlakçı, Mendil Altında, Hava Parası, Temiz Sevgiler, Veysel Çavuş, Kelepir, Ev Ona Yakıştı, İhtiyar Çilingir, Bir Kucak Çiçek. Eserleriniz arasında Ayaşlı ve Kiracıları çok sevilen bir roman. Bunun hakkında biraz detaylı bilgi verirseniz çok seviniriz. Ayaşlı olarak bilinen İbrahim adlı şahıs bazıları karanlık olmak üzere çok çeşitli işler yapmıştır. Son olarak bir apartman dairesi alır ve dokuz odasını kiraya vererek geçimini sağlamaya çalışır. Roman bu şekilde devam eder. Çok teşekkür ederiz. Programımıza renk kattınız. Sizi burada ağırlamaktan çok memnun olduk. Rica ederim. Ben de çok memnun oldum. Evet değerli arkadaşlar, bu hafta Memduh Şevket Esendal'ı tanıdık. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.